Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Hello Neighbor'ın 1. bölümünü oynayacağım size. Bütün bölümleri ayrı ayrı videolarda çekeceğim. Birinci bölümden başlayalım. Şimdi arkadaşlar topumuzun peşinden koşuyoruz. Koşuyoruz. Tamam mı? Bu bölümde topumuzun peşinden koşuyoruz. Bu animasyonlara geçebilirsiniz arkadaşlar. Burada komşumuza yakalanıyor. Sonra arkadaşlar evimize giriyorsunuz. Evinize. Hemen bu bölümü yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Komşumuzun evine gidiyoruz. Ama şuralardan tırmanıyoruz. Hop. Ağzımıza kutular koyuyoruz. Yavaş yavaş sıçrayın burada. Ben düştüm mesela hızlı sıçradığım için. Neden bende fazla kutu var diye sakın sormayın. Birazdan anlayacaksınız çünkü. Buraya atlıyorsunuz. Sonra şu camı kırıyorum. Sonra şunu alın. Buraya biraz çıkmak zor. Bundan dolayı şuraya kutu koyun. Evet, şurada arabanın anahtarı bu. Arkadaşlar. Şu bizim arabanın anahtarı. Sonra şurayı açabilirsiniz. Gerek var mı bilmiyorum. Açın. Rahat geçersiniz. Bizi gördü komşumuz. Bu sesi duyuyorsanız komşumuz bizi yakalıyor demektir. Yani bizi yakalamaya çalışıyor demektir. Bizi kovalıyor yani. Bizi görmüş anlamına gelmektir. O gidince şöyle bagajı açın. Atın. Mıknatısı alın. Bu elimdeki de mıknatıs. Arkadaşlar videoyu elimden gelene kadar kısa yapmaya çalışacağım. Abone olup like atın ha. Abone olup like atmayanları yakalarım birazdan. Kanalımız büyüsün birazcık. Bu videoya arkadaşlar maksimum 48 yeter. 48 like gelirse yenisini ikinci bölümde gelecek.
Sonra bu maymuncukla, oradan çektiğim maymuncukla şurayı açıyorsunuz. Ve buradaki İngiliz anahtarını alıyorsunuz. Bunda tamir yapacağız diyorsunuz. Hayır, tabii ki bununla tamir yapmayacağız. Arkaya dolanıyorsunuz arkadaşlar. Ve şurada bir yer var. Bu merdiveni açıyorsunuz. Ve çıkıyorsunuz. İhtiyacınız olmayan artık açın. Ve burada bir tane anahtar var. Görüyor musunuz? Onu
Охей, я мирдаги, лапывать на мой накал, Гисодня растует аридичная, зыбоблачная дуся по грабзонам, денеля в шаном раддорке.
alıyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Bizi gördü. Bizi gördü. Hoppa. Sonra a gitsin be. He. Alana gitti. Nanik nanik. Oradan kaçırıyorsunuz. Sonra şurayı açıyorsunuz. Açtık arkadaşlar. Ve board'un kadına geldik. Board'un kadına giriyorsunuz şu merdivenden. Ve burayı açıyorsunuz. Açıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Lazım olacak. Daha kolay geçirme yöntemini gösteriyorum arkadaşlar. Sonra orayı açıyorsunuz. Artık ben söylemeyeyim. Siz kendi gözünüzle görün. Şu feneri alın. Belki lazım olabilir. Karanlık çünkü burası bayağı. Bakın şimdi. Şunu açıyorum ya. Burası açılmıyor. Neden? Çünkü şunu açmamız gerek. Hemen o kapıları açıyoruz. Duvarları kırıyoruz. Ve bunu koyuyorsunuz. Hani tuğlamız var ya, bunları. Tuğlalarımız var ya, onları atıyoruz. Tam düşüremediyseniz tekrar koyun. Ben tam düşüremedim. Harika. Atamıyorum. Yani arkadaşlar bakın. Sonra devirin. Devirdikten sonra ama bu da olmadı ki. Ya. Ya. Arkadaşlar yapamadım. Siz yapabilirsiniz ama belki. Ben yapamadım. Devir. Şöyle. Devirdikten sonra üstüne çıkayım da çıkamadım ya. Yani nasıl çıkacağım ya? Çıkılmıyor ki.
Hop devirin. Yapabilirsen tabii ya artık. Yeter. Bunu koyun. Koyun, tamam mı? Sonra tuğlayı yapıştırın. Ha, oldu. Sonra üstüne sıçrayın. Arkadaşlar şuradaki deliğe atlayın. Ve burayı aktif edin. Orası açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi buraya giriyorsunuz açılan kapıya. Giriyorsunuz, sonra bu komşunuz sizi kovalıyor. Ve burada birinci bölüm bitiyor. Bizi burada komşumuz yaparsın. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. 48 like yeter. 48. Sadece 48. Bu video 48 like gelirse devamı gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.